Canlarım selam. Ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. 11. sınıflarım bugün ne yapıyoruz? Çemberde kirişi işleyeceğiz. Konu aslında komple ikizkenar üçgenden oluşuyor. Haberiniz olsun. Lafı fazla uzatmayalım. Gelin dersimiz başlasın. Şimdi sahnemi çevirdim ve kiriş. Bir çemberin merkezinden kirişe indirilen dikme kirişi ve yayı ortalar. İspatı nereden geliyor? İspatı şuradan geliyor. Önce ispatından bir başlayalım. Diyelim ki sen O ile B'yi birleştirsen ve O ile A'yı birleştirdiğinde oluşan üçgen bir ikizkenar üçgendir. Sebebi bunlar yarıçap olduğu için. Buradaki A, O, B üçgeni bir ikizkenar üçgendir. O zaman bunlarda indirdiğin yükseklik aynı zamanda kenar ortay oluyordu. Aynı zamanda açıortay oluyordu. Henüz çemberde açıyı görmedik ama açı gördüğü yaya eşit, açı gördüğü yaya eşit. O zaman bu açılar eşit olduğu için bu yaylar da eşit olacak. Önce bunu söyleyelim. Tekrardan hemen bir hatırlatma yapalım ikizkenar üçgeni. Şöyle üçgenimi çizdim canlarım ve bir yükseklik indireceğiz. Hemen rengimizi kırmızıya alalım ve yüksekliğimizi indirelim. İndirdiğimiz yükseklik ikizkenar üçgende, yani şu kenarlar birbirine eşitse aynı zamanda kenar ortay oluyordu ve aynı zamanda açıortay oluyordu. Bu bizim için çok ama çok önemli bir kısımdı. Yani üçgenlerde her öğrencinin bilmesi gereken bir yer. Şimdi burada unutmayın, indirdiğin kiriş iki eş parçaya ayırıyor uzunluğu, iki eş yaya ayırıyor. Gelin sorularına başlayalım. Birinci sorumuz şu. Şekilde O merkezli çemberde OH AB'ye dik. Bak merkezden kirişe dik inmiş. O zaman ilk bileceğin şey bu uzunluk bu uzunluk birbirine eşit. Peki AB 16 santimmiş. O zaman burası 8 olur. Burası 8 oldu. OH 6 santim, çemberin neyini istiyor? Yarıçapını istiyor. O zaman ben O ile B'yi birleştirdiğim zaman şuraya x dersem, isterseniz Pisagor'dan yaparsınız. X'in karesi eşittir 6'nın karesi artı 8'in karesi. X kare eşittir 100. X dediğin ifade buradan 10. Ya da 6, 8 direkt 10 dik üçgeninden yapabilirsiniz. O ile A'yı da birleştirsen değişen bir şey olmayacak. Çemberin yarıçapı 10 santim. Gelelim şimdi ikinci sorumuza. O çember merkezi, BC kiriş. Peki OA kesişim CB D noktasıymış. Evet, şurada D noktası kesişim noktası. Peki DC DB 6 santim. Tamam. DA 2 birim. Şimdi bak.
Bir, merkezden indirmişsin ama şu an burada bir diklik yok. Ama kirişi iki eş parçaya bölmüşse demek ki burası 90 derece. Peki canlarım şöyle bir hamle yapabilir miyiz? Şurası 2 birimse ben buraya x dediğimde oluşan OA uzunluğu aynı zamanda benim çemberimin neyi? Yarıçapı. Peki bu yarıçap o zaman kaç santim? X artı 2 santim. Sen burada O ile C'yi birleştirdiğinde oluşan yer yarıçaptır. Yarıçap olduğu için buraya x artı 2'yi yazdın. Yine 6, 8, 10. Bak gösteriyorum. 6, 8, 10. Pisagor teoremi yazarsan şöyle yapacaksın. X artı 2'nin karesi eşittir x'in karesi artı 6'nın karesi. Hipotenüsün karesi eşittir dik kenarların karelerinin toplamı. Buranın karesi birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı ve ikincinin karesi eşittir x kare artı. Burası ne gelecek canlarım? Tabii ki 36. Burada her iki tarafta x kareler var. Bunlar birbirini götürdü. 4x eşittir buradan 32 ise x eşittir 8. X 8 ise bu çemberin yarıçapı x artı 2 idi. 8 artı 2'den çemberin yarıçapı 10 geldi. Eğer ki hocam ben buna girmek istemiyorum. Hemen 6, 8, 10'dan görebilirsin. Bak 6'yı gördün mü aklına bir özel üçgen gelecek. O kim? 6, 8, 10. 5'i gördün mü 3, 4'ü kovalayacaksın. 7'yi gördün mü 7, 24, 25'i kovalayacaksın. 8'i gördün mü 8, 15, 17'yi bir kovala. Bunlar gelir yani. Gel şimdi bir sonraki kısma. Şimdi burada ne var? Yine aynı mantık. Merkezden indirmiş ama şurayı iki eşit yaya bölmüş. O zaman iki eşit yaya bölmüşse bunların kirişi de yine iki eş parçaya böldüğünü bileceksin. Ve şuranın da dik olduğunu göreceksin. Peki canlarım, o zaman hemen maviyle göstereyim. Oradaki OC uzunluğu senin çemberinin yarıçapı oldu. Peki çemberinin yarıçapı olduysa burada AB uzunluğunu istemiş. Ben O ile B'yi de birleştirebilirdim. O ile A'yı da birleştirebilirdim. Bir şey değişmez. Çemberin yarıçapı 5 ise geldim buraya 5'ini yazdım. Burada dikliğini koydum. 3 varsa 5 varsa burası 4 geldi. 3, 4, 5. Yine burası da 4. O zaman AB uzunluğu 8 santim geldi. Ya da buraya x diyecektin. Bu sefer 5'in karesi eşittir 3'ün karesi artı x'in karesi. Buradan 25 eşittir 9 artı x kare. 16 eşittir x kare. X eşittir buradan 4 gelecekti. Burası ise toplamda totalde 8 gelecekti. Gel şimdi bir sonraki kısma. Şimdi canlarım burada önce size iki farklı yoldan bu sorunun çözümünü göstereceğim. Ama henüz okullarınızda açı kavramını görmediniz. Bak açı kavramını görmediniz. Önce ben şuradan yapmak istiyorum. O ile B'yi birleştiriyorum. Bu birinci yol.
Canlarım burası 30 mu? Şöyle bunlar birbirine eşit. Bak şu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşit. Neden? Yarıçap. Bak burası 30 sa o zaman oluşan üçgen ikizkenar üçgen burası da 30. 30 30 sa burası 120. Önemli bir üçgen çeşidi var. Bunu bilmek zorundasın. Bak bunu bileceksin. Ne o? Hemen göstereyim size canlarım. Bakın o üçgen şu. Burası diyelim ki O, burası A, burası da B. Eğer ki burası 30, burası 30, burası 120 ise o zaman x, x, x kök 3 adınız gibi bileceksiniz bunu. Bu önemli bir üçgen. 30 30 120 üçgeni. X, x, x kök 3. O zaman senin x kök 3 dediğin değer 12 ise hemen bakalım 12 ise x buradan ne gelir? 12 bölü kök 3 geldi. Canlarım kök 3 ile genişlettim mi? Burası ne oldu? 12 kök 3 bölü 3 yani 4 kök 3. O zaman buranın yarıçapı 4 kök 3 geldi. 4 kök 3 geldi. Şimdi ikinci yol ise şu. Ben şu çemberi buraya bir çizeyim. Şuradan hemen yardımcı doğrumu atayım. Ve şuranın da 12 olduğunu bana soru vermiş. Canlarım şurası 12 ya. Şurası da O noktası. Burası A noktası. Burası B noktası. Daha henüz görmediniz. Görenler olabilir. Onlar için yapıyorum. Her zaman canlarım şurası birleştirildiğinde 90 derecedir. Çünkü çapı gören çevre açı. Bak bu kelimeleri bilmiyorsunuz. Bilenler olabilir, o yüzden anlatıyorum. Çapı gören çevre açı 90'dır. O zaman burası 30 mu? Burası 60 mı? 60'ın karşısında 12 varsa 30'un karşısında 4 kök 3, 90'ın karşısında 8 kök 3, 8 kök 3'ü de 4 kök 3'e 4 kök 3 ayıracak. Bunu bilenlere de buradan yapalım. Mevzu bu. Gelin şimdi bir sonraki sorumuza. Bir sonraki sorumuz yine bizim kirişteki klasik soru çeşitlerimizden birisi. Bakın bunu göreceksiniz. Bunu çok ama çok karşılaşacaksınız. Ne yapacaksınız hocam? Hemen canlarım burada bir yeri şurada hemen şurası olsun. Merkez kabul edeceğiz. Burası bizim merkezimiz olsun. Merkezden kirişe inenler neydi? Dikti. Bunu biliyorsunuz. Soruyu okuyalım. AE 4 santim geldik. EB 12 santim. Tamam. CE kaç santim? 8 santim. DE 6 santim. Çemberin yarıçapı nedir? Ben şimdi buradan bir tane, pardon, buradan bir tane olmadı. Bir türlü olmadı. Şimdi olacak. Buradan bir tane dik attım. Geldim şuraya 90'ımı yazdım. Yine aynı mantıkla buradan bir tane dik buraya indirdim. Tamam mı güzel insanlar? Şimdi lütfen iyi dinleyin. 1. Merkezden kirişe inen neydi? Her zaman kirişi iki eş parçaya bölüyordu. Göstereyim burada. Şu benim diyelim ki kirişim. Merkezden indirdiğin zaman iki eş parçaya bölüyor. O zaman totalde toplam uzunluk kaç birim?
16 birim. Yarısı kaç yapar? 16 bölü 2'den 8. Burada 4 varsa buraya 4 kalır. O zaman buraya kaç kaldı? 8 kaldı. Bunu yazdım. Şimdi canlarım aynı mantık. D ile C arasındaki toplam uzunluk kaç birim? Bak gösteriyorum size. D ile C arasındaki toplam uzunluk 14 birim. O zaman 14'ü yarıya bölersen 7 birim. Şimdi canlarım şurada 6 var ya. O zaman buraya kaç kaldı? 1 kaldı mı? Kaldı. Peki dikkat edin bak. Dikkat edin. 1. Burası 1 ise toplam şuradaki CH uzunluğuna 7 kaldı mı? Kaldı. Burası 4 ise karşısı dikdörtgen gibi düşünürseniz 4 mü 4. Ben burada O ile C'yi birleştirdiğimde oluşan şekil bir dik üçgen ve OC uzunluğu senin yarıçapın. Tekrar ediyorum. 4 karşısı 4. Burası 7 7. 4 7 R. O zaman Pisagor teoremi uygulayacaksın. R'nin karesi eşittir. 7'nin karesi 49. 4'ün karesi 16. R kare eşittir buradan 65. R eşittir kök 65 geldi. Çemberin yarıçapı kök 65 çıktı. Olay bu. Zor mu? Değil. Siz de bunu zaten pekiştireceksiniz. Soru çöze çöze pekiştireceksiniz. Sıfır geometri var. Yazarlığını ben, Tolgahan Hocam ve Kenan Kara Hocam yaptı biliyorsunuz. Supremum yayınlarından çıktı. Eğer ki başlangıç seviyeseniz o kitabı da alabilirsiniz ve o kitap sizin için üçgenlerini, dörtgenlerini böyle hızlıca bir tarayıp çemberle devam edebilirsiniz. 11. sınıflarım çok güzel bir kitap. Öğretici bir kitap. Çember kısmında ben yazmıştım. Şimdi onu da söyleyeyim. Tamam mı? Geldik hemen sahnemizi değiştirdik. Kaldığımız yerden devam ettik. Şimdi O çember merkezi demiş. Tamam. AC kiriş. Kirişi gördük. BC 14, OA 13, AB 10, OB'yi sormuş. Tamam. Ne biliyorsun hocam? Sen merkezden kirişe indirdiğin dikme. Kirişi ne yapacak? İki eş parçaya bölecek. Hemen şu AC'yi iki eş parçaya böleceğiz. Bölelim. O zaman 10 artı 14 toplamı 24. 2'ye bölersen 12. Şimdi toplamı 12 olacak ya. Buraya 12 gelir. Buraya 2 geldi. Tamam. Şimdi şuradaki üçgene odaklanmanızı istiyorum. Şunun rengini bu renk yapalım. Şu üçgene odaklanmanızı istiyorum. Çok kötü bir renkmiş. Bak burası 13. Burası 12. Geri alalım. Hiç hoşuma gitmedi. Tekrar gösteriyorum. Sarıyla devam edelim. Şu üçgene odaklanın. Şimdi şurası 13. Burası 12 ise benim aklıma hangi üçgen gelecek tabii ki? Burası 13 ise burası 12 ise burası 5 olacak. 5, 12, 13 üçgeni. Burası 5. Şimdi geldik. 90'ı gördük. X'i bulacağız. X'in karesi eşittir.
Pisagor teoremi hipotenüsün karesi eşittir dik kenarların karelerinin toplamı. O zaman x kare eşittir 29. X buradan kök 29 geldi. Mevzu bu. Gel bakalım bir sonraki soruna. Bir sonraki soruda yine ne var? O çember merkeziymiş. Eyvallah. AB çap tamam. Burası 5 ise buranın da 5 olduğunu biliyoruz. Burada ikizkenar var ama ona bakmayın. Orayla işiniz yok. Hiç kendinizi zor duruma sokmayın. AD kiriş tamam. OB 5, AC 5, CD 1, OC uzunluğunu istemiş. Ne yapacaksın? Yine aynı mantık. Bildiğin tek şey merkezden kirişe indirdiğin dik. Buraya geldim dikimi attım. Buraya geldim dikimi attım. 2. Kirişi iki eş parçaya böleceğim. Toplamda 6 birim. Yarısı 3 birim. O zaman 3 buraya, 2 buraya. Hocam şurada ne var? Bak 5'i gördüm. 3'ü gördüm. 4 bana göz kırpıyor. 3, 4, 5 üçgeni. 3, 4, 5 üçgeni. Sen şimdi x'i bulacaksın. Bir pratik bilgi söyleyeyim. Biliyorsunuzdur ama olsun. Diyelim ki bura 1 mi? Bura 2 mi? Küçük olanın kök 5 katı. Diyelim ki şöyle. Bura 2 mi? Burası 4 mü? Küçük olanın kök 5 katı. Burası 3 mü? Burası 6 mı? Küçük olanın kök 5 katı. O zaman bura 2, bura 4 ise küçük olanın kök 5 katı 2 kök 5 de cevap. Olay bu canlarım. Gelin bir sonraki sorumuza geçelim. O çember merkezi. Tamam. AB 6 santim. Eyvallah. CD 8 santim. Tamam. Çemberin çapı da 10 santim. Şimdi burada ne istiyor? EF uzunluğu. Hemen hamlelerimi uygulayacağım. Bak hamlelerimi EF'yi bulmak istiyorum. Tamam mı? Şimdi canlarım ben A ile B'yi, A ile O'yu birleştirsem. Şöyle birleştiremedik. Yine birleştiremedik. Şöyle birleştirdik. Peki O ile C'yi birleştirsem. Bunlar bizim yarıçaplarımız. Bu çemberin çapı 10 santimse 2R eşittir 10 sa R buradan kaç gelir? 5. Geldim ben buraya 5'ini yazdım. Canlarım buraya da 5'i yazdım. Tamam. Şimdi güzel insanlar AB 6 santim. Peki sen merkezden kirişe dikiniyorsan bu 6'yı 3'e 3 bölmeyecek misin? Aynı mantıkla CD 8 ise merkezden kirişe dikiniyorsan burayı da 4'e 4 inmeyecek misin? Bana kim göz kırpıyor yine? 3'ü var, 5'i var. Hipotenüs 5. O da önemli. O zaman burası 4. Burası 5. Bura 4. Bu sefer de 3 göz kırptı. O zaman şöyle baktığımız zaman 2 tane 3, 4, 5 üçgeninin farklı varyasyonları var. Buradan EF uzunluğu 7 santim geldi. Olay bu. Bir yudum su almak istiyorum.
Geçtim bir sonraki soruma. Şimdi bir sonraki soru zor gibi duruyor değil mi? Korkmayın. O iş bizde. Tane tane yavaş yavaş gideceğiz. Ama hocam önce bize birkaç tane bilgi hatırlatman gerekiyor gibi. Hatırlatalım. Şimdi arkadaşlar diyelim ki şöyle iki tane doğrumuz var. Ve biz bu doğrunun açıortay doğrusunu çizelim. Açıortay doğrusunu. Şöyle açıortay doğrusunu diyelim ki çizdik. Arkadaşlar unutmayın, şöyle bir kural vardı. Bunlar şu sarıya ufak boyadığım yerler bizim açıortayımızın kolları. Bu kollara inen dikmeler birbiriyle eşit uzaklıktadır. Yani eşit uzunluktadır. Burası A birimse burası da A birim. Burası B birimse burası da B birim. Bunu bileceksiniz. Bak bunu adınız gibi bileceksiniz. Şimdi iyi de hocam burada öyle bir şey var mı? Var bak. Sen O ile D uzunluğuna X dersen aynı zamanda burası senin çemberinin yarıçapı oldu bak. Çemberin yarıçapı oldu. Unutma. O, D, C doğrusal olduğu için şurası senin çemberinin yarıçapı. Göstereyim. Şimdi ben açıortayım var. Açıortayım var. Bu açıortayın koluna bir tane dik atacağım. Attım. Geldim şöyle dikimi indirdim. 90'ı yazdım. Sen kirişe dik atmıyor musun? O kirişi iki eş parçaya bölmeyecek misin? Burası 8 olmayacak mı? Burası 8 olmayacak mı? Bak bu kol ya, burası da 8. Peki şurası OA dediğin şey senin çemberinin yarıçapı değil mi? Yarıçapı da sen x artı 4 bulmadın mı? O zaman soru bak ben söyleyeyim ama siz yine uzun yolda yapacaksınız. 6, 8, 10. Bak göz kırpıyor. 8 varsa 6, 8, 10. Ama uzun yoldan yapacağız. X artı 4'ün karesi eşittir. Pisagor teoremi uyguluyorum. Bak şurada gösteriyorum size. Kırmızıya boyadığım yerde Pisagor teoremi. X artı 4'ün karesi eşittir. X'in karesi artı 8'in karesi 64. Aç burayı Emre. X kare artı 8x artı 16 eşittir x kare artı 64. Birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ikincinin karesi. Peki x kareler birbirini götürdü. 8x eşittir buradan 48. X buradan kaç? 6. Biz zaten size dedik. 6, 8, 10. Yarıçapı sormuş. Cevap da 10 geldi mi? Geldi. Mevzu bu. Gel bakalım şimdi. Burada önemli bir soru tarzı var. Bir çemberde, bak bir çemberde merkezden eşit uzaklıktaki, bak bu uzaklıkla bu uzaklık aynı. Boyayalım. Şu uzaklıkla şu uzaklık aynıysa Ve buradan çıkan sonuç şu. Bunların arkasındaki kirişlerin uzaklıkları da eşit. Ayrıca bak, ayrıca burada şu da var. Bunu ileride göreceksiniz. Henüz açıya dalmadık. Burada şu yayların uzunlukları da eşit. Onu da göstereceğiz ileride. Bak yayların uzunlukları eşit. Burası x derece ise burada x derece. Anlaştık mı? Burası B'ye B ise burası da B'ye B. Burası A, burası zaten A. Mevzu bu. Bilinecek. Anlaştık mı? Şimdi şöyle bir şey var. Ben size bir kiriş çizmek istiyorum. Şöyle bir kiriş. Arkadaşlar buraya da harf verelim sizde. Adana, Bursa, Ceyhan, Denizli, Erzincan, Fatsa, Kastamonu, Giresun. Arkadaşlar KG orijine, pardon merkeze daha çok yaklaştığı için daha büyüktür. Kimden? DC'den daha büyüktür bak, unutmayın. Kiriş merkeze yaklaştıkça büyür. Hatta bir önceki derste ne dedik? En uzun kiriş çaptı. En uzun kiriş çaptı. Geçin şimdi sorularına. Bak şimdi. Burada ne var? Eşitlikler verilmiş. AB'nin uzunluğu sarıyla boyamak istiyorum. Burası 3x artı 6'ymış. Tamam. Burası neymiş? 8x eksi 14'müş. Onu da gösterelim sarıyla. O zaman buradaki şu uzaklıklar eşitse bu AB uzaklığı da yine aynı şekilde DC uzaklığına ne olmak zorunda? Eşit. O zaman 3x artı 6 eşittir 8x eksi 14. 20 eşittir buradan 5x. X buradan 4. Sen x'i 4 buldun. AB'yi soruyor. 3 kere 4 12 artı 6 cevapta 18 geldi. Olay bu. Gel pekiştirmeye. Şimdi burada ne vermiş arkadaşlar? OF 2x eksi 4 vermiş. OE x artı 7 vermiş. Kimi vermiş bu sefer? Ters işlem. AB'nin CD'ye eşit olduğunu vermiş. O zaman bunlar eşitse aynı mantıkla 2x eksi 4 yani OF uzunluğu kime eşit olacak? OE'ye eşit olacak. X artı 7. X buradan kaç gelir? 11. OF'yi istemiş. Yani 2 çarpı 11 eksi 4'ü 22 eksi 4'ten 18 geldi. Yine cevap 18 çıktı. Geçtik bir sonraki soruya. Şimdi bakın iyi dinleyin. Burada O çember merkezi. Tamam. Tikimizi attık. AB x eksi 1. CD 3x eksi 5. R yarıçap 8. Ben hemen şunu çizmek istiyorum. Arkadaşlar Yarıçapınız 8 mi? O zaman burada 8, burada 8. Senin çapın kaç oldu? 16 geldi. Bunu yazdık. Şimdi şekilde CD kiriş merkeze AB kirişinden daha yakın bak. CD kirişi bu daha yakınmış. O zaman buradan çıkan sonuç neydi? 3x eksi 5 dediğin ifadenin uzunluğu x eksi 1'den daha büyük. İyi de bir de şu var. En uzun kiriş kimdi? Çaptı. Bu 3x eksi 5 de kimden küçük olacak? Çaptan küçük olacak. Yani 16'dan küçük olacak. O zaman tane tane üçlüleri bir hatırlatayım mı size? Emre hocanızın özelliği bütün altyapıyı verir. A, B, C üçlü varsa ikili ikili yapacaksınız. Bir AB'yi bir de BC'yi yapacaksınız. O zaman önce şunu sonra da bunu alalım. 16 büyüktür 3x eksi 5. Eksi 5 karşıya artı 5 olarak geçti. 3x oldu. 7 büyüktür x. Bunu buldum. Geldim şimdi buraya. 3x eksi 5 büyüktür x eksi 1. Bunu buraya, bunu buraya. Bakalım şimdi. Bu buraya geçti. Bu da buraya geçti. 2x büyüktür 4. X büyüktür 2. X dediğin 2'den de büyükmüş. Burada aralıktaki en büyük tam sayı 6. En küçük tam sayı da 3. Bunların toplamı da 9 geldi. Mevzu bu. Geç şimdi bir sonraki soruya. Şimdi O çember merkezi ABX artı 2, CD 2x eksi 2, R yarıçap, R yine kaç vermiş? 6 vermiş. Ben burayı uzattım. Şuraya 6, 6 yazdım. Bak AB kirişi merkeze CD kirişinden daha uzak. Yani bu daha yakın. Burası yakın, burası uzak olan. O zaman yakın daha büyüktü. Peki en büyük kim? Çap. 12. Sonra kim? Yakın olan 2x eksi 2. Sonra kim? X artı 2. Peki canlarım. Hemen ne yapacağız? İkili ikili alacağız. Bunu 1, bunu 1. 12 büyüktür 2x eksi 2. 14 büyüktür 2x böl 2'ye 7 büyüktür x. Geldim buraya. 2x eksi 2 büyüktür x artı 2. X büyüktür 4. X dediğin 4'ten büyükmüş. Birleştirdim bu. O zaman 6 oldu, 5 oldu. Ha, x'in değer aralığı. Tam sayı dememiş. O zaman x'in değer aralığı 7 ile 4 arası. Nasıl gösterilir? Önce küçük olan sonra büyük olan. Unutmayın. Ben sanki tam sayıymış gibi hemen okudum. 6 5 yazdım. Kusura bakmayın. Cevap aralık olduğu için 4 7 arası. Önce küçük sayı sonra büyük sayı. Gel bakalım bir sonraki soruya. Bir çember içindeki herhangi bir A noktasından geçen kirişler arasında en uzun olanı çap. Bunu söyledim. En kısa olanı kimdi? Bu kirişe dik olandı. Bak buna dik olan. Anlaştık mı? Orta nokta kabul eden kiriştir. Buna göre A noktasından geçen en kısa kiriş BC'dir. A noktasından geçen en uzun kiriş çaptır. Şimdi Geldim. Burada ne diyor? Şekildeki 5 santim yarıçaplı O merkezli çemberde OK 3 birim. Tamam. K noktasına geçen kirişlerden en uzunu. Ya en uzunu belli, Allah'ın emri. Kim o? Çap. Çok kötü oldu mu? Birazcık oldu ama neyse bir geri alalım. Hemen aldık. Şöyle bu sefer herhalde daha güzel çizdik. Evet. Bu işte en uzun kiriş. K noktasından geçen en uzun kiriş. Peki bunun yarıçapı 5 miydi? Burada 5, burada 5. O zaman en uzun kiriş 10 santim. Bunu geldim yazdım. Peki en kısa neydi? En kısa ise şu. Oradan geçecek ve K'ya dik olacak. Bu biraz görünmüyor olabilir. Boyutunu büyütelim. Daha güzel olsun. Şöyle tekrardan çizdik burası. Arkadaşlar bizim istediğimiz burası. Bura A olsun, burası B olsun. Bu AB kirişi K'dan geçen en kısa kirişmiş. Özelliği ne? Dik olacak çapa. Peki canlarım. Hemen şöyle bir yol izlemek istiyorum. Maviyi alalım. Bir, O ile B'yi birleştirdiğin zaman oluşan yarıçap değil mi? Peki bunun yarıçapı soruda 5 vermiş miydi? Burası 3. Burası 5 ise bura 4, bura 4. O zaman en kısa kirişte kaçmış? 8 santim. Olay bu. Mevzusu bu. Gel bir sonraki soruya. Şimdi en uzun kiriş. En uzun kiriş kimdi? Çaptı. Peki soruda çap kaç? 16. İşlem yapma. Geç bir sonraki soruya. En kısa kiriş. En kısa kiriş neydi? Çapa çizdiğimiz dik olan kirişti. O zaman A noktasından da geçecek. Şunu bir kırmızıya alalım. Hemen şöyle geri al Emre. Olmamış. Tıkla şuraya. Heh. Geldik şöyle oldu mu oldu canlarım. Buna dik olacak. Peki canlarım yarıçapın 17 mi? Şimdi ne yapacaksın? Hemen burayı birleştireceksin. Burası yarıçapsa burası 17. 17'yi gördün mü aklına? Kim gelecek? 8, 15, 17 üçgeni. Burası 17. Burası 8. Buraya kaç kaldı? 15. Burası ne olacak? 15. Nereden anladın hocam? Çünkü merkezden kirişe dikiniyorsa kirişi iki eş parçaya bölüyordu. En kısa kirişin uzunluğu da 30. Olay bu. Gel bakalım bir sonraki ve son soruna. Şekilde K noktasından geçen en uzun kiriş çaptı. Çapı 26 ise yarı çapı ne olur? Hemen söyleyelim 13. Geldim. Şurada senin yarı çapın ne oldu? 13 oldu. Peki en kısa kiriş zaten bu. 24 ise yarısı 12, yarısı 12, 12, 13. Buraya da kaç kaldı? 5 kaldı. 5, 12, 13. Dersimiz burada biter güzel insanlar. Hemen sahnemizi değiştirelim. Bir sonraki ders çemberde açıya giriş yapıyoruz. Ortalık karışacak vaziyet alın. Kendinize iyi bakın. Moralinizi yüksek tutun. Seviliyorsunuz canlarım.